Merhaba, Özel Gündem'de İstanbul'dan yayındayız. Her cuma olduğu gibi yine ekonomi var gündemimizde ama sıcak bir konuyu konuşacağız, güzel bir konuyu konuşacağız, turizm konuşacağız. Sizleri şöyle bir Kuzey Kıbrıs'a götüreceğiz ve Kuzey Kıbrıs'taki turizmdeki gelişmeleri değerlendireceğiz. Zira artık Kıbrıs'a giden turistler, Kuzey Kıbrıs'a giden turistler sağlık açısından da endişe etmelerine gerek kalmayacak şekilde güvence altına alınıyorlar. Detayları nasıl olacak konuklarımızla konuşalım. Ee, Yakın Doğu Turizm İşletmeleri Genel Müdürü Sayın Ahmet Savaşan ve Kıbrıs Türk Seyahat Acenteleri Birliği Başkanı Sayın Orhan Tolun'la birlikteyiz. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi sabahlar. Hayırlı sabahlar.
Hoş geldiniz efendim. EMİP Turizm Fuarı için buradasınız. İsterseniz fuar nasıl gidiyor? Sizin katılım, katıldığınız bölümler nasıldı? Onu değerlendirerek böyle hızlıca başlayalım.
Evet, e, Türkiye pazarı bizim için çok önemli, ana pazarımız. Bu nedenle buradaki fuarların, önemli fuarların çoğuna katılıyoruz.
Hı hı.
Zaten biz ülkeyi tanıtmak amacıyla dünyadaki otuza yakın ülkede kırka yakın fuar ve etkinliğe katılıyoruz. EMITT de bunlardan birisidir ve bizim için en önemli üç fuardan bir tanesidir. Bu açıdan biz bu fuara büyük bir kalabalık kitleyle katılıyoruz. Şu anda Kıbrıs'tan gelen rakam üç yüzün üzerindedir. Acente, otel ve diğer e, baktığımız zaman diğer katılımcılarla beraber otuza yakın katılımcımız vardır. Güzel bir standımız vardır ve Türkiye pazarı bizler için önemli olduğu sürece de bu fuarlara katılacağız.
Peki efendim Kıbrıs, e, Kuzey Kıbrıs ne kadar turist ağırlar her yıl?
Efendim e, rakamlara baktığımız zaman ülkeye gelen yolcu sayısı bir milyondur. bir milyon yabancıdır. Bunların sekiz yüz bini Türkiye'den, iki yüz bini ise yabancı ülkelerden gelmektedir. Bunun yanında bir milyon yolcu da güneyden gelmektedir. Gerek günübirlik gerek konaklamalı. Ancak otellerde konaklayanlarımız altı yüz bindir. Bu altı yüz bin içerisinde dört yüz bini Türkiye'den gelenler, iki yüz bini de yaklaşık otuzu aşkın yabancı ülkeden gelmektedir. Hı hı. Bu bizler için çok önemlidir. Şu an içinde bulunduğumuz son dört beş yıl içerisinde yabancı ülkelerden olan ilgi bizlere aşırı derecede artmaktadır. Son iki yıl içerisinde e, yaklaşık on altı on sekiz ülkeden çarterler gelmektedir ve çok yoğun miktarda yabancı turist ülkemize gelebilmektedir.
Peki Sayın Tolun, işte bu ilgiyi artıran sebeplerden birisi de şimdi imzalanan protokol. Ee, Sayın Savaşan'dan alalım detayları.
Evet.
E, artık Kıbrıs'a giden, Kuzey Kıbrıs'a giden bir turist sağlık açısından endişe etmeyecek galiba, değil mi?
Evet.
Detaylarını sizden alalım.
Evet, ben e, Kıbrıs'tan, Kuzey Kıbrıs'tan, ülkemizden, e, burada ana kıtamızda yaşayan herkese günaydın ve sevgilerimi e, getirdiğimi söyleyerek başlamak istiyorum. E, bildiğiniz gibi Kuzey Kıbrıs aslında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dünyada bugüne kadar herhalde en fazla haksızlığa uğrayan e, devletlerin başında geliyor. İşte bu anlamda e, bir Avrupa ülkesi gibi aslında ekonomisinde, e, sosyokültürel hayatında e, yapılacak devletle ilgili bütün düzenlemelerinde e, herhalde e, Avrupa'dan pek çok ülkeden de önde olmasına rağmen dünyada pek çok e, ambargoya maruz kalıyor, haksız ambargoya maruz kalıyor. İşte bu anlamda da en önemlisi, en önemli çıkış noktalarımızdan bir tanesi turizm. Çünkü e, turizm e, sadece bir ekonomik faaliyet değil, aslında e, yurt dışından gelen insanların gittikleri, döndükleri ülkelerinde e, kendi ülkenizi tanıtacak ve en, en önemli enstrüman, enstrümanımız. İşte bu anlamda yıllardır e, gerek ülkedeki turizm yatırımlarının büyümesi, yeşermesi, gerekse de e, turizmcilerimizin büyük e, gayretleriyle yine Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin e, Kuzey Kıbrıs'ta turizmin gelişmesi için sağladığı teşvik olanaklarına ek olarak Yakın Doğu Üniversitesi Hastanemizin kurucu rektörümüz Doktor Suat Günsel'in inisiyatifiyle ülkeye kazandırılması ve e, elli beş bin metrekarelik dev bir boyutta beş yüz elli çalışanıyla yüz otuz dünyaca ünlü hocasıyla e, yurt dışından gelen ve hatta ülkede yaşayan tüm insanlara sağlık garantisini vermesi, bu üç sac ayağın birleşmesiyle birlikte aslında turizmde sürdürülebilirlik kazanmaya başlamıştır. Artık üçüncü yaş dediğimiz nitelikli turistler Kuzey Kıbrıs'a gelirken acaba başıma beklenmedik bir şey gelirse ne yaparım sorusuna cevap bulmuşlardır ve tabii ki daha kolaylıkla gelmektedir. İşte Londra'da aslında altı büyük tur operatörüyle, yani on dört ülkeden charter sefer yapan turizm profesyoneli arkadaşlarımızla Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi bir protokol imzalamıştır ve imzalanan protokolde Kuzey Kıbrıs sınırları içerisine giren bütün turistlerin turist sağlığı, yani başlarına beklenmedik bir şey gelirse Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi'nde sağlık hizmeti alması garanti altına alınmıştır. Dolayısıyla turisti şöyle bir slogan kullanıyoruz. Kuzey Kıbrıs sağlıklı bir turizm destinasyonu olarak artık dünyada yerini almak, almaktadır ve her geçen gün nitelikli turistler tarafından tercih edilmektedir ve ülkedeki turizmden gelen gelirler de buna bağlı olarak artmaktadır. Bu sevindiricidir.
Peki efendim, aslında Kuzey Kıbrıs'la ilgili şöyle bir durum da var. Son yıllarda alternatif turizmlerin de arttığını görüyoruz. Eğitimi e, ilerleyen dakikalarda konuşacağız ama e, tam teşekküllü bir hastanenin Kıbrıs içerisinde, Kuzey Kıbrıs'ta açılmasıyla birlikte sağlık turizminde de bir artış bekliyor musunuz?
Evet. Kesinlikle bekliyoruz. E, şu an e, Bizim ülkemizin turizm geliri altı yüz elli milyon dolardır. Ee, üniversitelerimizin sağlamış olduğu gelir de buna yakın bir gelirdir ki bu da turizmdir. Hı hı. Yani bizim bir milyarı aşkın bir turizm gelirimiz vardır. Ee, bizim şu an e, ülkeye gelen özellikle yabancılar e, ki bunlar bizim loyal müşteri dediğimiz Kıbrıs aşığı insanlardırlar ve repeat sürekli gelen e, müşterilerimizdirler ve bunların en büyük kesimini İngilizler oluşturmaktadır. Bunlar e, yılda bir kez, iki kez, üç kez gelmektedirler ve Kıbrıs'a aşık insanlardırlar bunlar. E, çünkü Kıbrıs sonuçta bir adadır. E, ada olması nedeniyle orada bir huzur vardır. Orada kültürlü insanlar vardır, mülayim insanlar vardır ve mesafeler çok kısadır. İnsan orada e, usanmaz. Ada büyüktür esasında, zannedildiği kadar küçük değildir ama mesafeler kısadır. Şehrin merkezinden beş on dakikada tarihi yerlere gidip orada görebilirsiniz. Dağın tepesine çıkıp huzur bulabilirsiniz. Yazın plaja gidebilirsiniz. Yürüme mesafesiyle e, limana inip orada oturup rahatlıkla bir yemek yiyip oturup zamanınızı huzur içerisinde geçirebilirsiniz. Sokakta istediğiniz insandan, satıcıdan bir şey alıp yiyebilirsiniz. Burada hiçbir sakınca görmüyoruz ve güvenli bir ülkeyiz. Bir kişi araba kiralayıp, bir aile araba kiralayıp adanın istediği yerine gidip dolaşabiliyor, huzur içerisinde geriye dönebiliyor ve sıkıntı yaşamıyor.
Ulaşım problemi yok, trafik problemi yok, e, güvenlik problemi de yok.
Yok.
Aslında bunlar tatil yapan insanların moralinin yüksek tutulması açısından da çok önemli unsurlar değil mi?
En önemli hususlar. Evet.
Evet, aslında ben bir katkı yapmak isterim e, az önce söylediğinize. Bir kere e, e, sağlık turizmi ya da medikal turizmi düşündüğümüzde yüz milyar dolarlık bir e, hacimden bahsediyoruz. Ki bugün yüz milyar dolarlık bir hacimden pay alabilmesi için başta Türkiye'miz olmak üzere dünyanın pek çok Amerika Birleşik Devletleri e, yine e, ve pek çok buna bağlı e, devlet e, sağlık turizminden, medikal turizmden pay alabilmek için adeta yarışıyor. Çünkü biliyoruz ki ülkelerin turizmden daha fazla pay alabilmeleri için alternatif turizm çeşitlerini ülkelerine kazandırmak ve turizmi bir yıla e, yaymak e, gerekliliği vardır. İşte biz Yakın Doğu Üniversitesi olarak bu anlamda e, inisiyatif üstlenerek ülkemize medikal turizmi, yani insanların kendi ülkelerinin dışında sağlık ihtiyaçlarını karşılayabilmelerine yönelik olarak e, iki yıldan bu yana uluslararası platformda e, girişimlerde bulunuyoruz. İşte burada bulunmamızın da EMITT Uluslararası Fuarı'ndaki on yedincisi düzenleniyor ve bugün yetmiş ülkeden dört bin beş yüz profesyonel e, turizmci katılmıştır ve bir rekordur aslında Türkiye'de e, düşündüğümüzde. Bu platformları kullanarak e, Kuzey Kıbrıs'ın sağlık turizminde de medikal turizmde de e, dün e, Sayın Günay e, Turizm Bakanı e, Arjantin Turizm Bakanı'yla standımızı ziyaret ettiğinde e, onlardan da bu anlamda yaptığımız bu girişimleri, uluslararası platformda sürdürdüğümüz bu e, etkinliklere destek de istemiştik. Çünkü Türkiye bu, bu konuda çok önemli adımlar attı ve ülkesine medikal turizmi kazandırdı. İşte bizler de Yakın Doğu Üniversitesi, Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi ile ülkemize sağlık hizmeti almak için daha fazla hasta getirebilmek ve ülkede katma değeri artırabilmek için önemli adımlar atıyoruz. Bu da sadece Kuzey Kıbrıs turizmi açısından değil, Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin işbirliği yapması anlamında da önemli bir ortak paydayı oluşturduğunu söyleyebilirim. Ve bugün e, gitgide sayıları ve ülke sayıları e, artmaktadır. Başta İngiltere, Almanya, İtalya, Azerbaycan gibi ülkelerden artık insanlar başta kanser olmak üzere, e, kalp rahatsızlıkları olmak üzere Kuzey Kıbrıs Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi'ni tercih etmeye başladılar. E, ve artık e, sağlık eliyle de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti e, diğer ülkelerin nazarında daha kıymet bulmaya, daha fazla tanınma yoluna gitmiştir. Çünkü biliyorsunuz aslında klişe bir kelime değildir. Hayatımızda en önemli şey sağlıktır. Siz eğer e, Kuzey Kıbrıs sınırları içerisinde bir insanın hayatını kurtarabiliyorsanız sadece o ülkedeki diğer ülkelere benzer e, e, ekonomiye faydasından öte tanınmamış bir ülkede e, hayatını e, kazanan, hayatını hayatının kurtar, kurtarıldığı veyahut da güzelleştiği, dişinin yapıldığı, gözünün e, operasyon yapıldığı bir insan geriye döndüğünde tatil yapan bir insandan çok daha fazla bir şekilde, çok daha istekli bir şekilde bunu yayar ve aslında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de varacağı yere daha hızlı varmasına, daha e, güvenli varmasına da vesile olur. O bakımdan e, diğer ülkeler açısından olduğundan bir o kadar daha bizim açımızdan, devletimiz açısından medikal turizm, sağlık turizmi önemli. Ee, yine Turizm Bakanlığı'yla da e, olumlu işbirliklerimiz e, bu anlamda sürüyor ve iki bin on üç yılında ve iki bin on üçü takip eden yıllarda e, medikal turizmin ülke markası, ülke turizm markası içerisinde olmasına yönelik çok önemli adımlar atıyoruz Yakın Doğu Üniversitesi ve e, bakanlıkla birlikte.
Peki şunu sormak istiyorum ben. Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs e, turizmdeki imajından memnun mu?
Ee, <clears throat> imajımızdan memnunuz. Ee, çok kötü bir imajımız yok. İyi bir imajımız var.
E, ancak bunu e, imajımızı daha da iyileştirmek, düzeltebilmek amacıyla çalışmalar içerisindeyiz. E, tabii ki bunun e, bir noktada e, bizim diğer bir amacımız da turizmde kaliteyi yükseltmektir. Yani nicelikten, e, rakamdan çok kaliteyi yükseltmek, daha kaliteli turisti ağırlayabilmek, turistin geldiği zaman kalış süresini uzatabilmek, e, bırakacağı parayı bırakmak ve e, bir yerde ambargolar altında olan bir ülke olarak gelen insanların bizim bir elçimiz gibi dönüp e, orada e, bunu anlatabilmesidir. Örneğin bugün e, yabancılar geldikleri zaman pasaportlarını veriyorlar ve üzerine özellikle mührümüzün olmasını istiyorlar. Bu da artık bizim, bizim evet
Ki yakın zamana kadar Avrupa ülkelerinden vize alma konusunda korkulan bir şeydi.
Evet.
korkulan bir şeydi.
Eğer pasaportunuzda Kuzey Kıbrıs mührü varsa Yunanistan başta olmak üzere birçok Avrupa ülkesinin vizesini almakta zorlanacağız şeklinde bir korku yaşardı insanlar.
Evet. Evet, o tamamen kalktı ve şu an gelen turistler inanın özellikle pasaportlarını veriyorlar ki orada o mühürü görebilsinler. Bu da bizim imajımızın ve e, Kıbrıs'taki uluslararası platformlarda vermiş olduğumuz mücadelelerin ne kadar başarılı olduğunu göstermektedir. Bize gelen bugün konulan çarterlerle gelen örneğin e, yaklaşık on dört on altı ülkeden turist gelmektedir. Bunların on iki tanesi Avrupa Birliği ülkelerindendir. Bugün artık Avrupa Birliği vatandaşları ülkemize gelip e, güneye geçebilmekte, güneyden kuzeye geçebilmekte. Burada hiçbir sıkıntı yaşamamaktayız. E, bu da bizim diğer özelliğimizdir. Tabii ki biz e, imajımızın daha da düzelebilmesi açısından çalışmalarımızı sürdürmekteyiz.
Peki efendim, vaktimizin artık sonuna geliyoruz. Sayın Savaşan'dan da son bir cümle alalım.
Evet.
Kıbrıs'ın en çok hangi konuda turizm açısından takviyeye ihtiyacı var?
E, elbette ki sürdürülebilir e, temeldeki yeni e, turizm çeşitlerinde, yani e, bugün e, sağlık turizmi başta olmak üzere yine eko ve agroturizm gibi çok önemli kıymetlere sahip ol, ol, olduğu alanlarda, ama herhalde son söz e, imajla ilgili olmalı. Bugün e, Kuzey Kıbrıs e, aslında dünyadaki cennet e, adalar, adaların başında geliyor ve e, herhalde insanımızın kulağının bir köşesinde kalması için e, Kuzey Kıbrıs'ı Leonardo da Vinci ile veyahut da e, yine Walt Disney ile e, bağdaştırmak herhalde insanlara sürpriz gelecektir. Ama bugün gerçekten Leonardo da Vinci'nin e, ye, derinden etkileyen nakışların ana vatanı Kuzey Kıbrıs. Yine e, en önemli Walt Disney'in Pamuk Prenses ve Yedi Cücelerin çekildiği çizgi kalenin orijinalinin bulunduğu Kleopatra'ya hediye edilmiş bir ada. Dolayısıyla bu güzel ülkemize sizin vasıtanızla Türkiye insanımız başta olmak üzere bütün dünyayı davet etmek istiyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Özel gündemde Kuzey Kıbrıs'tan konuklarımız vardı. Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi Yönetim Kurulu üyesi Sayın Ahmet Savaşan ve Kıbrıs Türk Seyahat Acenteleri Birliği Başkanı Sayın Orhan Tolun konuklarımızdı. E, mevsim her ne kadar kış da olsa hem Kuzey Kıbrıs'taki iklim koşulları hem de konferans ve seminer turizminin canlı olması sebebiyle bölgedeki turizm faaliyetlerinin tüm, tüm hızıyla devam ettiğini de ekleyelim ve iyi hafta, iyi hafta sonları dileyelim. Hoşçakalın.